Player oyunu çöktürmek için çok iyi bir komutumuz var. Birkaç kere yaptık arkadaşlar bunu. Fill komutu. 30. Bunun adını bilmiyorum, bakalım. Aman hiç bakamam şimdi. 30 TNT arkadaşlar. Bir daha. Üçüncü katman arkadaşlar bu. Bir 5 kere falan uygulayacağız bunu arkadaşlar. İki kere daha uygulayalım. Sonra şey çekeceğim patlatmak için. Aa, çok iyi olacak. Bakın arkadaşlar, 3 kere girmiş.
Hadi bak. Bunun üstüne ne yazıyor biliyor musun?
Arkadaşlar tekrar TNT. 4 bu herhalde.
Gulet midir, bulet midir, gulet mi player bir şey işte. Gold player mıydı? Ne?
Umut.
O ne? Bu ne?
Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Şu an kuzenlerimiz.
Hı hı.
Arkadaşlar tekrar TNT koyuyorum. Bu kaçtı bu arada arkadaşlar? 1, 2, 3, 4.
Abdullah. Ver telefonu.
4 arkadaşlar.
Abdullah.
5'i de yapıyorum. Sonra fitil çekeceğiz. 5'i de şuradan yapalım ama.
Bak sen. Nene. Sade bak.
Arkadaşlar fil.
Niye? O çoraplarını çıkar, başka çorap giyin Zeynep.
Nene nene.
Şak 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 şak.
He, az kaldı.
Ona gelmiş.
Çoraplarını çıkar. Ha, çoraplarını çıkar da üstünde tam.
TNT.
Sen çoraplarını çıkar, ikisini iç içe ser.
Hoppa. Arkadaşlar fitili çekeceğiz.
Makinenin önüne koy. Başka giyin temiz. Bak kirli yavrum.
Diamond Player.
Sen fark etmiyor musun yavrum ayaklarının çoraplarının kirli olduğunu?
Bu kadar çektik.
Ne yaptın öyle?
Çok kirli hem de çok.
Ayağıma bakmadım.
Patlat.
Altına baksana, bak ayağının altını çevir.
Dur önce fitil çekeceğim.
Öbürünün altına bak.
Sonra arkadaşlar patlıyormuş gibi bir his yapacağım.
Leş. İç içe soğuk kaybolmasın. Çorapları iç içe yavrum. Makinenin önüne at. Başka çorap giyin canım benim. Kaybolmuyor öyle tek tek şey yaparsan kaybolur çorapların.
Arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar fitil çekiyoruz. Şöyle TNT'lerle fitil çek.
Diğer bir tane daha yavrum. Bir tane onu da çekeyim bak yavrum.
Patlıyormuş gibi gözükmesi için arkadaşlar.
Bir tane şurada bir gelen bir şey görüyorum bir yerde.
Bal bloğu kullanacağım ben. O çok iyi gözüküyor.
Bir,
Ne yapacak?
4, 5.
Şak şak. Patlıyormuş gibi. Bir dakika arkadaşlar, uzaktan bir bakalım. Tamam arkadaşlar. Bu anı arkadaşlar Diamond Player da izlesin. Bir dakika arkadaşlar. Diamond Player yanıma gel. Yapalım mı? Yapıyoruz o zaman.
Ya nesin sen be?
Patlat.
Bu kadar çektim arkadaşlar.
Patlat.
Uzaydayız neredeyse.
Patlat.
Yaptım.
Dön arkanı, kaç.
Kaç!
Kaç.
Kaç!
İzle izle.
Telefon. Oyun bitecek.
İzle.
Kasmaya başladı arkadaşlar.
İzle.
Oyun pis kasıyor.
İzle izle. Arkanı dön bir.
Umut yok oldu, gözükmüyor, farkında mısın?
Bir dakika arkadaşlar, yanına gideceğim o bombanın. İnşallah oyunum bitmez. Oo arkadaşlar daha patlamamış.
Oyunu var ya. Boşuna kaçmış. Ay. <laughs> Daha patlamamış dedi sözde.
Bu kadar da kasacağını düşünmüyordum ama arkadaşlar bakın yavaş yavaş bitiyor. Neyse arkadaşlar, o olana kadar da ben bir şey atayım. Botla mı atayım, şeyle mi? Suyla atayım önce, sonra
Bokla. Önce
toz, kar tozuyla, ondan sonra da botla atarım.
evet. Bayağı bir yüksel. <laughs> Sonra ölmezsen sonra. Hayatta kalma moduna geçeceksin mi?
Evet.
Game at.
Game modda olmaz.
Niye?
Arkadaşlar sonra slime'la falan da atarız. Ben bir tam clutch'ıyım. Abdullah beni gördü arkadaşlar. Onun 50 katını yaptım blokla arkadaşlar. Şu binanın az önce olan TNT'nin. Oradan botla clutch attım arkadaşlar. Abdullah şahidim arkadaşlar. Abdullah diyorum ya, Diamond Player.
Hemen.
Yapma. Arkadaşlar şöyle çekelim biraz daha. Yiyorsa Dream gelsin benimle şey yapsın arkadaşlar. Yiyorsa. Yiyorsa Dream gelsin.
O sırada Dream.
Hadi gel lan.
Merak etme.
Hadi gel lan. Bir atama var ya.
Hadi gelin lan.
Bir atma.
Arkadaşlar ölme durumum bu arada %100 size söyleyeyim mi? Bu kadar yeter.
<laughs> Yeter.
Game 0 alıyorum. Diamond Player sence atabilir miyim?
Atarsın.
Atarsın.
Hayatta kalma.
Atarsın.
Hadi çek.
Hadi.
Tozlu kar su mu? Bal bloğu mu?
Su su. Önce su.
Su.
Suyla dene önce.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hazır ol.
Yok bir şey.
Kesinlikle bu kanalda küfür kullanılmıyor. Kullananı gebertirim.
Yüz içinde.
Arkadaşlar ya suda boğulacağım şimdi ya.
Yukarı çık. Şuna bas.
Oyunum kasıyor arkadaşlar.
Ne oldu TNT'ler acaba? Bir TNT'lerin yanına gidip bakalım. Patlamamış ki doğru düzgün.
Arkadaşlar bir yanına gidiyorum şu anda TNT'lerin.
Hızlı hızlı.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet, yaratıcı moda geçme.
Şöyle bir hile var. Arkadaşlar böyle hızlıyken uçmayı alırsanız efsane hızlı böyle yapıyorsunuz. Ve baktırdığınız yöne de gidiyor. Bir dakika arkadaşlar, oyunum yok.
Oyun gitti. Bu kadar TNT'yi kaldırmıyor. Çünkü patlıyor galiba.
Bakın.
Evet patlıyor. Bak bloklar düşüyor.
Bloklar değil yani düşüyor.
Ay. Ay.
Bacağım.
Bunu
Arkadaşlar.
yapı bloğu veya yapı boşluğuyla denesek ne olur?
Çok bir şey olmaz o zaman.
Bir şey değil. Abone ol.
Arkadaşlar oyun bitti, oyun bitti.
Minecraft yok. İnşallah Minecraft silmemiş.
Arkadaşlar. Sizin için bu kadar emek verip de oyunumu içine ediyoruz. Ama siz bir abone olmuyorsunuz var ya. Bu arada Brawl Stars videosu gelsin istiyorsanız abone olun. Roblox videosu istiyorsanız like atın. İkinci bir kanal istiyorsanız onlar için ya da üçüncü. 900 milyon olalım önce bir, ondan sonra kesin. 1 milyar da oluruz.
O kadar da değil.
Hele bir olalım da.
Abartma abartma.
Diyeyim ki Umut şöyle diyeyim.
Olmaz ki.
Abone olun.
Zaten beni seven yok ki.
Yapamazlar.
Umut şöyle diyeyim. Abone olan herkese 5 lira, 10 lira, sonra 20 lira, 50 lira.
Ben denemiştim var ya, bir dünyaya 40-50 tane mod yükledim. Dünyaya girdiğim gibi Minecraft'ım yok oldu. Daha da giremedim Minecraft'a.
Arkadaşlar ben bir kere hileli Minecraft indirdim. Ama o kadar şey bir şeyden indirdim ki. Zehirli bir siteden. Ay ne zehirlisi ya. Oyunu kastıracak bir siteden indirdim ki. 953 tane mod girmiş oyuna. Öyle verdi bana oyunu. X-ray falan girmiş. Aa panda. Durun arkadaşlar, bambu verelim. Bakın arkadaşlar. Kesin yarasadır o. Neden bu?
Kirpi balığı.
Arkadaşlar bu kesin yarasa.
Nasıl değil? Bir dakika.
O gerçekten orada oluyor mu?
Ejderha!
Ne modu girdin sen öyle?
Arkadaşlar bir dakika. İşiniz bitti. Osuruk sesi mi daha iyi yoksa şey sesi mi? Kim bambu? Aa hasta. 1 milyon kere besledim. Yaşamalısın. Yaşamalısın. Belki de yaşamamalısın. Ya küçük sen yaşamalısın.
O yaşasın.
Belki de yaşamamalısın. Yaşama, ben istemiyorum ya.
İnek yaşamaz. Gebert.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle girdi.
Minecraft'ta
Yaşayabilirsin. Belki de yaşayamazsın.
Nene.
Allah Allah.
Uzun alan 12'ye gelmiş. Nene uzun alan 12'ye gelmiş. Uzun alan 12'ye gelmiş saatte.
Aa, arkadaşlar. Bombalar geldi.
Oy para dağıtıyorum.
Neyse.
aklıma efsane bir soru takıldı. Minecraft'ta yavru ejderhaya yarasa deniyorsa normal yarasa ne olarak geçiyor?
Arkadaşlar ben mod indirdim. Kandırmıştım da geçen kuzenimi.
Gerçek yarasanın normal oyunda olan yarasanın ismi ne o zaman?
Şu anda yok.
Var. Yarasa var, bilmiyor musun?
Şu anda yok ama ben mod indirdim. Bir dakika lan, 30 saniye.
Şöyle bir sonra bir indir, şöyle bir karıştır. <coughs>
Biraz. İnelim bir derinlere doğru, hangi madenler var? Aa, Enderman madeni var.
Bir tane var, onu da indirmem ben.
Lan neden ölmüyor bu? Aa, şansa bak.
Hello.
Öyle küçük maden ki.
Bye.
Sarkıt dikenler de var. Neyse işte.
Hello.
Goodbye.
Bye.
Goodbye.
Enderman var. Arkadaşlar böyle bir şey var. Şimdi taşı kır. Abi. Abi yine oyun kasıyor. Ejderhalar geberiyor.
Kaç tane koydun oraya?
1 milyon.
Sıkışarak ölüyor bu arada.
Evet arkadaşlar. Java'da öyle bir şey yok bu arada.
Şu an biz Bedrock sürümünde oynuyoruz galiba, yanlış bilmiyorsam.
Hayır biz Java'yız oğlum. Biz şu an bilgisayardan yapıyoruz ya. Bedrock'ta yok o. Arkadaşlar öldürüyor.
Ne yapıyorsun? Oyun kastı be.
Arkadaşlar telefonun markası iPhone 14 milyar Pro Neto çıkana bile çıkana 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 çıkana. Oha! Bu ne?
Ne olmuş?
Aha.
Arkasında ne olmuş oğlum? Bu kaç şanslı oluyor bilmiyorum. Harbi kaç şanslı oluyor bilmiyorum bu.
Bir dakika. Ya görme. Tamam.
Gerçekten acaba kaç şanslı oluyordur bu?
Ekran görüntüsü aldım. Arkadaşlar bunun kaçmaması lazım. Bunu ölmemesi lazım.
Bunu bir yere hapsetmen lazım. Elmas bloklarla hapset oğlum. Böyle bir şey olabilir mi?
Bendeki şans.
Ben hayatımda bir kere görüyorum bunu, o da şimdi.
Ya gelin bakın. Adama yol ver lan. Adama yol ver. O çok nadir biri. Yol verin lan. Yok vermeyeceğim. Ben mi yanlış dedim?
Sen benim
Yol mu vermeyeceğim sana bana? İn lan sen de aşağı in. Özür dilerim köylü bey. Öldü. Öldü.
köylüyü ne yaptın?
Öldü. Lan şimdi de örümcek.
Lan şimdi ben bir tane yavru zombi çağırmayı başarıp bir tane de zombi köylü çağırsan acaba aynısı olur mu?
Hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Akıllara takıldı.
Örümceği de bindirip. Örümceği de öldürdük. Tavuk çağıracağım.
Kendine bindir.
Tavuğun üstüne biner mi acaba?
Tavuğa da binerse.
Kendine de bindir.
Tavuğun üstüne binerse çok iyi olur. Aa bindi.
Lan!
Ha.
Zombi köylü koyunca da biner bence.
Lan lan ölme ölme.
Aa, ölüyor. Ölüyor, ölüyor.
Ölme. Tavuğu öldürdük. Sen de geber.
Hayır gebertme.
Özür dilerim.
Aa,
Peki arkadaşlar yavru zombi çağırıp
o benim arkadaşım da.
yavru zombi bulana kadar şey yapıyoruz. Çağır abi. Elinde ne var senin dostum? Kılıç. Bana yaklaşmamalı. Zincir zırhı doğdu. Bir tane bebek doğmadı oğlum. Ah doğdu.
Şimdi arkadaşlar buraya şey koyarsam bekçi koy.
Ejderha.
Aa, bekçi öldürür hepsini. Demir golem de öldürür. Zombi köyünü yok.
Zombi köylü çağır. Biner mi acaba?
Şey
Yoksa normalden mi doğuyor? Yani şanslı oluşan bir şey mi?
arkadaşlar Creeper'a binecek mi çok merak. Bunlar içerisindeyim.
Creeper mı? Nerede?
Açar. Bir de biniyormuş. Binmez bence ya.
Efsane olur. Efsane olur.
Her yere şimdi Creeper çağır. Arkadaşlar yavru Creeper yoktu değil mi?
Vardı. Bir tane spawn, bir tane çıkartmıştım.
Yok. Yavru Creeper yok.
Yavru Creeper zaten o. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Hadi hadi bin bin. Geberin oğlum, yol açın adama.
Adam çok değerli, sizden daha değerli, emin olabilirsiniz.
Eline de kemik almış. Abi hadi bin. Binmen lazım.
Çağır beni.
Tavuk çağırdım. Hadi tavuğa bin bari. Aa, bu neden binmiyorsun? Yoksa özel bir zombi miydi? Geber lan. Geber.
Bir tane Warden çıkart, onlar hepsini gebersin veya şey. Neydi onun ismi? Demir Golem.
Bunlar yeterli oluyor.
Demir Golem de çağır. Onlar saldırmıyor.
Arkadaşlar ben 2 dakika bir yukarı çıkayım. Hop şöyle aşağıya. Gece gece yapacağız abi. Saat gece yarısı. Zombi çağır abi. Bir sürü. Bir tane tavuk çağır. Bir sürü de tavuk çağır. Hadi ya, binmeni istiyorum. Binmeni istiyorum. Az öncekini yanlışlıkla geberttim yani.
<laughs> Kesin yanlış.
O bacak ayrılışı ne?
Tabii.
Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Öleceğimi mi sanırız ha? Ben mal mıyım öleyim? Daradan dam.